Tarcanlar Ekspertiz'den ben Sami Tarcan, herkese merhabalar. Bugünkü örnek aracımız Volkswagen. Arkadaş aracı il dışından alıyor ve full kapsamlı ekspertiz yaptırıyor. Bana her şeyi söyle kardeşim diyor. Para önemli değil ama her şeyi söyle. Aracın her şeyine bakıyorlar. Kaporta, boya, değişen her şey aynı. Yani bir değişen iki parça boya var bu araçta. Bu da gayet normal diye aracı alıyor. Araçta ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Ben şimdi size söyleyeceğim. Aracın altına indiğimizde bakın radyatörler boşta. Radyatör alt plastikleri boşta. Neredeyse yere düşecek. Karterimiz hem değişmiş hem de bakın şöyle göstereyim. Eğilim alta. Buradan kaynak edilmiş. Aksımızda boşluk var. Şöyle kaynağı göstereyim. Kaynağı göstereyim. Partikül iptal edilmiş. E G R iptal edilmiş. Bazen yazılımla da iptal ediyorlar ama biz bunu göremiyoruz ve kaynak varsa etrafında o şekilde söylüyoruz. Şanzımanımız sökülmüş. Aynı şekilde o da işlem görmüş. Otomatik bir araç. Kontrol eden arkadaş karterdeki kaynağı söylememiş. Partikülün iptalini, E G R'nin iptalini söylememiş. Zaten bunlar bariz belli oluyor. Tabii ki karter kırılabilir, tamir olabilir. Bu gayet normal ama olay şimdi bundan sonra başlıyor arkadaşlar. Bunu da size göstereceğim. Beşiğimizde de aynı şekilde hafif bir kasıntı var ve araçta sağa ve sola çekmeler mevcut. Rota ayarına girecek arabamız. Onu da söyleyeyim. Aracımız alttan bir hasar almış. Araç sahibi diyor ki ben aracı ekspertize soktum ve bana bunların hiçbirini söylenmedi ve raporda da yazmıyor. Full artı full kapsamlı bir ekspertiz yapılmış. Yani bin bin beş yüz lira gibi para verilmiş. Ben diyor parasında değilim. Yeter ki aracındaki kusurları net söylesin, ben para iki bin lira da veririm diyor araç sahibi. Ama bana bu kusurları söylesin diyor. Şimdi olay ne biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi onu da göstereceğim ben size. Volkswagen'lerin triger kapağının üstünde şöyle küçük etikette motor numarası yazar. Buradaki motor numarası C X F yazıyor. Yani aracın motor numarasıyla bu uyuşmuyor. Belki plastik değişmiş olabilir diyeceksiniz. Evet, olabilir. Motor üzerindeki bulunan bütün parçaların üzerindeki etiketler hepsi silinmiş. Şimdi ben buradan şüphelendim. Motor numarasını okuyamıyoruz. Çünkü biliyorsunuz ki motor numaraları bazen manifoldun altında oluyor. Bazı ulaş-, ulaşılması zor yerlerde oluyor. Şimdi, şimdi ben bu aracı servise göndereceğim ve manifoldun arkasından bir yerden okuyacaklar ve size bilgi vereceğim. Arkadaşlar videoyu gördünüz. Karterin kaynak olduğunu, şanzımanının, e, revizyon olduğunu. Şanzıman da revizyon olabilir. Motor da revizyon olabilir. Önemli olan bu motor bu araya, bu araca ait mi? Beyinden sorgulama yaptığımız zaman beyindeki şasi numarasıyla araçtaki şasi numarası uyuşuyor. Onda bir problem yok. Ama ben bu motordan şüpheliyim. Ve araç sahibine de söyledim. Ve araç sahibi de şimdi yarın servisten, e, bilgi alacak ve ona göre bana da bilgi verecek. Ben de size bilgiyi sunacağım arkadaşlar.
Burada kimsenin kafasını bulandırmak değil, amacım buradaki bilgiyi net bir şekilde söylemek. Şimdi araç sahibi de diyor ki kardeşim ben bu arabayı ekspertize soktum. Bu ekspertize biz nasıl güveneceğiz? Ya bir yandan hakları var tabii ki. Ama motor numarasını dedim ustam ekspertiz okuma hakkı yok. Çünkü göremez. Niye göremez arkadaşlar? Araç muayeneye girdiği zaman bile motor numarası okunamadı diyor. Çünkü bazı motor numaraları görünmüyor arkadaşlar. Sökülmesi lazım. Bazı parçaların sökülmesi lazım. Hatta bazı parçalar etiketli olup etiketi bile çakabiliyorlar. Ben bu araçtan şüphelendim. Zaten söylemiştim baştan da. Araç sahibi tabii ki ben bak diyor tamam hadi motor numarasını okuyamadı diyor. Karterin kaynaklı olduğunu bana söylemedi. Akstaki boşluğu söylemedi. Karterde ezik var söylemedi diyor. Şanzıman atıyorum etrafında vuruklar, ezikler var söylemedi. Tamam onu da söylemesin. Ya fanlar aşağı düşecek, radyatörler aşağı düşecek. Bunları dahi bana söylemedi. Ben bu kadar ekspert ücreti verdim diyor. Arkadaşlar bana ekspert ücreti çok diyen arkadaşlar bu videoyu izlesin. Bana diyorlar ki ya Sami Ustam senin ekspert ücretin çok pahalı. Benim iki üç katımı alıp da airbag bakmayan ve bu kadar kapsamlı bakmayan firmalar var. Alt muhafaza plastiğini sökmeden bakan firmalar var. Alt muhafaza plastiği sökülür arkadaşlar. Söktürmeden bakmayın. Şimdi araç sahibi de firmayı aradı. Alt muhafaza plastiği vardı. Ben sökemedim, bakmadım kardeşim, bakamadım dedi. E kardeşim sen bin bin beş yüz T L ekspert ücreti almışsın. bin beş yüz T L ekspert ücreti almışsın atıyorum. Ya bakmak zorundasın. Ya bin beş yüz de almasan senin bu aracı ekspertize bakan bunları gör, görüp söylemen lazım. E hepsine sağlam orijinal raporu vermişsin. Bakın motor numarasına bir şey demiyorum. Motor numarasını ben de bilmiyorum şu an. Zaten servisten yarın bilgi ver-, verecekler araç sahibine. Ben de size videonun arkasına yazacağım. Bu araca dört yüz seksen mi dört yüz elli bin T L para verilmiş. Bu araç alttan vurmuş. Motor yere düşmüş. Beşik, travers bunlar hepsi elden geçmiş. Araç çekme var. Aracın sağ tekeri de geride. Araçta baktığın zaman kaporta hasarı yok ama mekanik hasarlar da tabii ki var. Yorumlarda arkadaşlar izleyenler diyebilir ya mekanik hasar ne olacak, olabilir. Sonuçta araç yürüyen araç kardeşim, yürü-, yürüyen araç tabii ki. Ama kusuru bilip de almak var, kusuru bilmeyip de, bilmeyip de almak var. Burada kusur belli. Bu araç karterden vurmuş, yağ boşaltmış, belki de motor yedi. Bilmiyoruz bu aracın nasıl bir işlem yapıldığını. Belki de baştan sağma motor yapıldı, satıldı. Bunu da bilmiyoruz. Arkadaşlar ekspertiz yaptırırken mutlaka iyi firmaları, işten anlayan firmaları tercih edin. Önemli olan ustalıktır. Ekspertiz yaptırırken yani ucuzunu aramayın. İşini iyi yapsın, sizden iki yüz lira üç yüz lira fazla alsın. Yeter ki işini iyi yapsın. Şimdi diyenleriniz olacak, ustam bak araç sahibi işte bin bin beş yüz T L ekspert ücreti vermiş. Paradan kaçmamış ama görüyorsun. Yani <laughs> siz de haklısınız, bir şey diyemiyorum. Diyecek laf bulamıyorum. Videoyu beğenerek kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizleri Facebook, Instagram, YouTube sayfasından takip edebilirsiniz. Bu araçla ilgili bilgi geldiği zaman hemen arkasında paylaşacağım arkadaşlar. İyi seyirler. Allah'a emanet olun.